Bir daha ne vakit gelirsiniz şehzadem?
Canım ne vakit isterse o vakit.
Kimsiniz? Ne yapıyorsunuz evimde?
Şehzade Selim ne zamandır buraya geliyor? Cevap versene hatun. Münasebetin nedir?
Neden bahsettiğinizi bilmiyorum. Şehzade Selim tanımam etmem ben. Derhal çıkın evimden.
İnkar etme hatun. Buradan çıktığını gözlerimle gördüm.
Ne gördüyseniz yanlış görmüşsünüz. İftira atıyorsunuz bana. Hem siz kimsiniz? Ne hakla sorgu sual ediyorsunuz beni? Dimitri. Dimitri geldi.
Dimitri kim? Yoksa başka bir aşkın mı?
Kocam. Ne olur gidin. Gidin buradan. Hemen gidin. Beni düşünmüyorsanız kendinizi düşünün.
Eftelya, kim bunlar?
Ormanda yollarını kaybetmişler. Nereye gideceklerini sual ettiler. Sen niye geldin?
Özledim seni. Yoksa geldiğime sevinmedin.
Gazanfer nerede?
Çarşıya gitmiştir şehzadem. Gelir birazdan. Yemeğinizi nerede yemeyi arzu edersiniz?
Evvela hamamı hazırlayın. Nurbanu'ya da söyle oraya gelsin.
Emredersiniz şehzadem. Allah'ım. Allah'ım sen yardım et bana. Nerede kaldı bunlar?
Bu vakte kalmayacaktık. Şehzademiz yokluğumuzu anladıysa bu sefer kimse kurtaramaz bizi.
Onun kabahati bizimkinden büyük.
Sultanım, bu mesele bizim boyumuzu fersah fersah aşar. Ne olur gördüklerinizi unutun. Tek bir kelime dahi etmeyin. Eğer ederseniz şehzademiz onu takip ettiğimizi anlar ve bunun bedeli çok ağır olur.
Şehzade evli bir hatuna zevki sefa yapıyor. Tövbesini de bozmuş. Eğer bu duyulursa ne olur Gazanfer, hiç düşündün mü?
Gel.
Şehzadem, beni çağırmışsınız.
Nurbanu neden gelmedi hala?
Bağışlayın. Şehzademiz Murat biraz huysuzlandı o yüzden.
Nesi var aslanımın? Hasta mı yoksa? Bana neden haber vermiyorsunuz Canfeda?
Mühim bir şey değil.
Neyin var aslanım?
Bu aralar biraz huysuz. Zannediyorum babası yanında olmadığı için.
Kim huysuz anlamadım. Aslanım mı, validesi mi? Gördüğün gibi erkenden döndüm. Zira hasretinize dayanmak güç.
Eminim öyledir. Av nasıl geçti?
Her zamanki gibi. Hayli yorgunum. Hemen uyuyacağım. Sizi görmeden uyumak istemedim.
Allah rahatlık versin.
Amin.
Sultanım. Sultanım vallahi elim ayağıma dolaştı. Nerede kaldınız onca vakit? Şehzademiz evli bir hatunla nasıl olur? Hala aklım almıyor.
Belki de haberi yoktur. Hatun kocasından sakladığı gibi şehzademizden de saklamıştır.
Ama bu alenen zina sultan. Büyük rezalet çıkar. Hele ki hünkârımızın kulağına giderse. Şehzademize taht yolu ebediyen kapanır. Allah'ım sen bizi koru.
Felakete çağırıp durma. Hem yalnız bırak beni, düşünmem lazım.
Vallahi bence en doğrusu şehzademizle konuşmanız.
Hatun'un evli olduğunu söylesem nasıl öğrendin diye soracak. Sessiz kalsam daha fena.